Evet arkadaşlar, bu videomuzda sizlere Excalibur G770'e nasıl Windows 10 kurabileceğinizi göstereceğim. Eğer bilgisayarı freedos olarak aldıysanız içinde Windows veya başka bir işletim sistemi gelmiyor. Freedos da bu anlama geliyor. İlk önce Microsoft'un sitesinden Media Creation Tool diye bir uygulama yükledik. O yolla da bu flash belleğe ISO dosyasını indirdik. Şimdi kurulum dosyasını yüklediğimiz USB'yi taktık. USB'nin içindeki kurulum dosyalarını Microsoft'un sitesinden girip Media Creation Tool'u yükleyerek yapabilirsiniz. Şimdi bilgisayarı açalım. Zaten kendisi kuruluma hazırlanacak Windows 10 için. Ve açılıyor. Evet, kurulum başlamak üzere. Ve evet, yükleme ekranına geldik. Burada yüklenecek dili Türkiye, Türk, yüklenecek dili Türkçe Türkiye yapacağız. Saat ve para birimini Türkçe Türkiye yapacağız yine. Klavye veya giriş yöntemi Türkçe Q. Tabi sizin klavyeniz farklıysa değiştirebilirsiniz. İleri diyoruz. Ve şimdi yükle diyoruz. Ve kurulum başlıyor yavaş yavaş. Burada ürün anahtarı girmeniz gerekecek ama şu anda bir ürün anahtarınız yoksa deneme sürümünü kuruyorsunuz. Ama sonra girmeniz gerekecektir ürün anahtarını. Şimdilik biz ürün anahtarım yok diyoruz. Biz burada yükleyeceğimiz işletim sistemi Windows 10 Pro olduğu için Windows 10 Pro'yu seçiyoruz. Sizinki Home veya Home Single Language veya Education'sa siz onları ayarlayabilirsiniz istediğiniz gibi. Şimdi ileri diyoruz. Ve devam ediyor. Burada buraya basıyorsunuz ve ileri diyorsunuz. Burada özel yalnızca Windows yükle dedik. Burada ayrılmamış alan olduğu için yeni tuşuna basıyoruz. Uygula diyoruz. Tamam. Burada bunları, şu küçük olanları sakın yüklemeyin. Çünkü zaten Windows'un boyutu bu ayırdığı alandan daha büyük. O yüzden biz bunu seçip ileri diyoruz. Ve Windows yükleniyor. Gerekli dosyalar yüklendiğinde bilgisayar kendini yeniden başlattı.
Burada gördüğünüz gibi ekran geldi. Bölgeyle başlayalım, bu doğru mu diyor. Şimdi Türkiye basıyoruz ve evet diyoruz. Klavye düzeni doğru mu? Bu doğru klavye düzeni mi? Evet diyoruz. Ben her ihtimale karşı bir kere daha basıyorum. Atla diyoruz başka bir klavye düzenini eklemek için. Şimdi biz bir kablosuz bağlantı kullanacağız. Ama eğer siz uğraşmak istemezseniz Ethernet'te bağlayabilirsiniz. Şimdi biz bağlan diyoruz. Şimdi biz internetimizi bağladık. İleri diyoruz. Kurulumumuzu yapıyoruz diyor şu anda. Şimdi biz kişisel kullanıma yönelik ayarlayacağız. Ama eğer bir kuruluş, bir şirket için alıyorsanız bu bilgisayarı, alttaki kuruluşlara yönelik ayarlama yapıyorsunuz. Buradan ileri diyoruz. Burada isterseniz bir Microsoft hesabınıza girebilirsiniz. Ya da ileri deyip geçebilirsiniz. Yani çevrim dışı hesap deyip geçebilirsiniz. Ben şimdi Microsoft hesabıma girdim. Buradan pin oluştura basıyorum. Bekliyoruz. Şimdi burada kendiniz bir pin gireceksiniz. Burada gizlilik ayarlarını seçmeniz gerekecek. Ben buradan kapatmayı tercih ediyorum. Şöyle aşağı inelim. Hepsini kapattım sanırım. Ve kabul et diyoruz. Eğer bu cihazınızı başka cihazlarla eşleştirmek istiyorsanız evet diyorsunuz. Ben burada evet diyeceğim. Burada telefonunuzu bağlamanızı istiyor. Az önce çıkan kısmı biz geçtik sonraki deyip. Şimdi bunu da ileri diyorum. Burada Office 365'i ücretsiz deneyip denemeyeceğinizi soruyor. Ve sonunda bilgisayarımız açıldı. Hazırlıyor kendi bilgisayar açılmaya.
Bilgisayar açılıyor da. Ve sonunda açıldı bilgisayarımız. Şimdi ekranımıza geldik. Bize yeniden başlatmamız için uyarı verdi şurada. Şimdi yeniden başlatacağız. Ondan sonra sürücülerimiz yüklenmiş mi diye kontrol edeceğiz. Buradan böyle yeniden başlat diyebiliyorsunuz. Bütün sürücüleriniz yüklü mü diye kontrol etmek için burada arama çubuğuna aygıt yöneticisi yazıyorsunuz ve giriyoruz. Eğer sürücünüz yüklü değilse yanında sarı bir soru işareti çıkıyor. Burada bir iki tane örnek vereyim size. Bizde hiç olmadığı için hepsi yüklü demektir bu. Eğer sizde yüklü olmayan varsa veya kontrol etmek istiyorsanız bilgisayarın sitesinden veya ekran kartının aldığınız markanın sitesinden kontrol edebilirsiniz. Biz az önce deneme sürümünü yüklediğimiz için dijital lisans anahtarı alıp seri numarasını girip deneme sürümünden çıkaracağız. Evet, şimdi biz Windows 10 Pro dijital lisansımızı aldık. Kodu girmek için ilk önce buradan denetim masasına geliyoruz. Buradan donanım ve sese giriyoruz. Sistem ve güvenlik. Buradan sistem. En sonunda Windows'u etkinleştire basıyoruz. Buradan ürün anahtarını değiştire basıyoruz ve giriyoruz. Ürün anahtarımızı girdik ve etkinleştire tıklıyoruz şimdi. Windows etkinleştirildi. Şimdi size gösterdiğimiz denetim masasından Windows etkinleştirildi yazısını görürseniz zaten etkinleştirilmiş oluyor. Evet, şimdi biz Office'i kurduk. Burada yazanların anlamı, eğer sizin bilgisayarınız 32 bit ise 32'yi seçiyorsunuz, 64 bit ise 64'ü seçiyorsunuz. Evet diyoruz. Ve Office açılıyor. Ve Office yükleniyor. Office için de aldığımız dijital lisans anahtarını da girdik ve etkinleştirdik. Bilgisayarımız kullanıma hazır ama son olarak sistem özelliklerinden bahsedeceğim. Bu bilgisayarda işlemci olarak Intel Core i5 10300H var. Normal frekansı 2.5 GHz, Turbo ile 4.5 GHz'e kadar çıkarabilirsiniz. 4 GB RAM'li bir ekran kartına sahip GTX 1650, 16 GB RAM'e sahip bir bilgisayar. Biz bunu 2020 20 Haziran civarlarında aldık. Şu anki fiyatı 6800 lira civarlarında. Biz bu bilgisayarı freedos olarak aldık çünkü biliyorsunuz Windows 10'da gelince daha pahalı oluyor. Ama freedos alınca 50 liraya zaten hem Office'in hem de Windows 10 Pro'nun ürün anahtarlarını alabiliyoruz.
Zaten Windows 10 ve Office kurulumumuz yaklaşık bir saat aldı. Bir dahaki videolarımıza da oyun testini, FPS testini, pil ömrünü, ısınma sorunu var mı diye videolar da çekeceğiz. Abone olup like atmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.